Bugün 25 Haziran 2023. Bundan tam 25 yıl önce, 25 Haziran 1998'de Windows 98 bilgisayar kullanıcılarına sunulmuştu. Artık Windows 98, 25 yaşında. Microsoft'un unutulmaz işletim sistemlerinden biri olan 98, bir dönüm noktası olarak kişisel bilgisayarların evriminde önemli bir rol oynamıştır. Windows 98, kullanıcı dostu bir arayüz, birçok eğlence, çoklu ortam ve internet geliştirmeleriyle Windows 95'in başarısını temel alarak bir dizi yenilik sunmuştur. Windows 98'in genel özellikleri şunlardır. Web'le bütünleşik Windows gezgini, Windows Update, Active Desktop, FAT32 dosya sistemi, Windows sürücü modeli, bakım sihirbazı, gelişmiş güç yönetimi, Internet Explorer'ın 4. ve 5. sürümleri, internet bağlantı paylaşımı, birden çok monitör, DVD, Intel MMX, AGP grafik teknolojisi ve geliştirilmiş USB aygıt desteği. Windows 98 ile birlikte Windows gezgini büyük ölçüde gelişmiştir. Internet Explorer ile birleştirilen Windows gezgini, tek pencereli dolaşım özelliği sayesinde önceki sürümlerdeki pencere kalabalığını sona erdirmiştir. Sol yandaki ayrıntılı bilgi bölümü, pencereleri sade bir görsellikle daha göze hitap eder bir hale getiriyor. 98, klasör seçeneklerinden istenirse bir web sayfası gibi tek tıklamayla, istenirse 95'in klasik görünümünde kullanılabiliyor.
Sürücülere tıklandığında çıkan pasta grafik, sürücü içeriğinin daha kolay anlaşılmasını sağlıyor. Görev çubuğu da 98'de tam olarak özelleştirilebilir hale gelmiştir. Hızlı başlat özelliğiyle, programlar ve dosyalar görev çubuğunun üzerine sabitlenerek, adres çubuğu ise web sitelerine ve programlara çabuk bir yol sağlayarak zamandan tasarruf sağlar. Internet Explorer, IntelliSense teknolojisi, web adreslerini ve formlarını otomatik tamamlama, arama yardımcısı, içerik danışmanı, ağ ve bağlantı durumunu otomatik olarak algılama gibi özellikler sunuyordu. 98'in yeniliklerinden biri de e-posta ve haber istemcisi olan Outlook Express, e-posta işlemlerini çok amaçlı internet posta uzantıları standartını kullanarak gerçekleştirir. Windows Update, web tabanlı bir kaynak bölgedir. Bu bölge, kayıtlı Windows 98 kullanıcıları için, ürün yardımının yanı sıra en son sürücü ve işletim sistemi dosyalarına kolay erişim sağlıyordu.
Büyüteç, ekranın ayrılmış bir bölümünde fare imlecinin geçtiği noktaların büyütülmesini sağlar. Büyüteç, görme sorunu yaşayanlar ve CAD programlarının hassas grafikleriyle çalışanlar için faydalı bir özellik olmuştur. Windows 98'e dahil edilen fax programıyla, fax makinesine gerek duymadan, dahili fax modem aracılığıyla telefon hattını kullanarak fax gönderilebilmektedir. Kodak lisanslı Imagine uygulaması yardımıyla resimler üzerinde basit düzenlemeler yapılabilir. Microsoft Plus 98, Windows 98 için çeşitli araçlar, temalar ve oyunlar sunmaktadır.
McAfee VirusScan, Plus 98'in bir parçası olarak sunulan bir antivirüs yazılımıdır. McAfee ScreenScan, ekran koruyucusu devredeyken arka planda tarama yapar. Deluxe CD Player, müzik CD'lerini oynatmaya yararken, internet üzerinden albüm hakkındaki ayrıntılı bilgileri de görüntülemekteydi. Plus masaüstü temaları, Windows 98'in temalarına ek olarak, Garfield ve Peanuts gibi özel temalar da içerir. Bu temalar, sistem pencere görünümünden simgelere, seslerden Windows gezgininin arka planına kadar, işletim sisteminin her alanına etki eder.
Donatılar içerisinde bulunan dosya temizleme aracının daha gelişmiş bir sürümü de Plus 98'de mevcuttur. Bakım sihirbazı, otomatik olarak çalışacak ayarlama işlemlerini planlar ve bilgisayarı kendi kendine bakım yapar hale getirir. Picture It, resimler üzerinde düzenlemeler yapmayı ve BMP resimleri üzerinde çalışmayı sağlar. 98'in en önemli yeniliklerinden Active Desktop ile birlikte Windows masaüstü yeni nitelikler kazandı. Artık HTML sayfaları ve GIF resimleri masaüstü arka planı olarak ayarlanabilmekteydi. Active Desktop, çeşitli özelleştirilmiş masaüstü bilgi öğeleriyle Windows Vista ve 7'deki kenar çubuğundaki widgetlar benzeri bir deneyim sunuyordu.
Microsoft, Windows 98 için 5 Mayıs 1999'da hizmet paketi niteliğindeki Second Edition, yani ikinci sürüm adlı büyük güncelleştirmeyi yayınladı. Bu güncelleme, DirectX 6.1, Windows Media Player 6.1, Internet Explorer 5, İnternet Bağlantı Paylaşımı, NetMeeting 3.0, 1394 FireWire ve daha fazla geliştirilmiş USB desteği gibi özellikler içeriyordu. Windows 98'in temel desteği 30 Haziran 2002'de, genişletilmiş desteği ise 11 Temmuz 2006'da sona ermiştir. 25. yılında Windows 98, bilgisayar dünyasına damga vurmuş önemli değere sahip bir işletim sistemidir. Windows 98, kişisel bilgisayar kullanıcılarının çalışmalarındaki verimi artırarak PC'nin olanaklarını yeniden tanımlamış, daha yetenekli ve daha eğlenceli bir bilgi işlem dünyası sunmuştur. Değerli vaktinizi ayırdığınız için teşekkürler. Şimdilik hoşça kalın.